Sağlık turizminde web sitesinin önemi. Eğer sağlık turizmi yapıyorsanız saymış olduğum şeylere mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Web sayfanızda firmanızı anlatan, firmanıza ait, hastanenize ait mutlaka bir fotoğraflar, açıklama yazıları olmak zorunda. Hizmetlerinizi anlattığınız bir hizmet listeleme sayfası ve hastaların bu sayfalara tıklayarak iletişim formu ya da WhatsApp ya da Telegram'dan sizinle iletişime geçmek için kullandıkları chatbotlar, canlı sohbet pencereleri veya iletişim formu. Bloglar çok önemli. Mutlaka ama mutlaka sektörünüzle alakalı ya da uzman olduğunuz konuyla alakalı içerikler üretiyor olmanız lazım. Örneğin e, tüp mide ameliyatı yapıyorsanız bu alanda sorulabilecek tüm soruların cevaplarının olduğu bir blog sayfanız olması gerekiyor. Ekibinize anlattığınız veya e, doktorlarınızın bulunduğu, onların branşlarının bulunduğu bir doktor sayfası ya da ekip sayfası hastalara güven vermektedir. Sıkça sorulan sayfalar için e, ya da sorular için ayrı bir sayfa mutlaka yapın. Çünkü sağlık turizminde en çok e, soru cevap e, hastalardan gelir. O soruları örneğin telefondan geliyorsa bu sorular ya da bir iletişim formundan geliyorsa mutlaka ama mutlaka buradan gelen formları bir blog veya sıkça sorulan sayfalar bölümünde kısa kısa açıklamanız gerekiyor. Müşteri yorumları bölümü önemli. Bir e, hastayı iyileştirdikten sonra, tedavi ettikten sonra ondan mutlaka müşteri yorumu, aldığı hizmetin deneyimini e, isteyin ve bunu müşteri yorumları sayfanıza koyabilirsiniz. Bunu Google yorumlardan da yapabilirsiniz. Her ikisi de idealdir. Fotogaleri bölümü öncesi sonrası e, fotoğraflarını listelemek için gayet idealdir ve güven verir. Sosyal medya hesaplarınızı internet sayfanızda mutlaka olsun. Bu genelde sitenin alt kısmında ve de iletişim sayfasında ya da sitenizin üst kısmında yer alabilir. Hastaların bu sosyal medya hesaplarına hızlıca ulaşabildiğinden mutlaka emin olun. Ve WhatsApp. Şimdi günümüzde WhatsApp çok kullanılıyor ve e, yurt dışında birçok e, hasta hızlıca iletişime geçmek için genelde WhatsApp üzerinden iletişime geçmeyi tercih eder. Burada mutlaka e, eğer yurt dışını hedefliyorsanız o dili bilen bir personeliniz olması gerekiyor. Hastanıza ne kadar hızlı dönüş yaparsanız e, o hastayı e, tedavi etme süreci ve e, o hastadan para kazanma süreci o kadar hızlı işler.
İnternet siteniz özgün olmak zorunda. Birbirinin aynısı, benzer e, hastane siteleri çok görüyorum. Eğer web sayfanız diğer firmalardan özgün olursa, anlaşılır olursa, basit olursa ve de hızlı açılırsa bu sizi bu yarışta bir sıfır öne geçirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.